Baba. Ben iyi değilim.
Daha iyi misin?
İyiyim. Zeynep. Sen nasılsın?
Hasta olan ben değil.
Kan değerlerine baktın mı? Sedimentin seviyesi yükselmiş mi?
Yükselmedi. Emre'nin test sonuçlarını birazdan getirecek. Ama büyük ihtimalle kapmadım hastalığı.
Zeynep. Turnikeyi unuttun.
Sen görüyorsun.
Tedavi işe yarıyor.
Acaba hangi tedavi işe yaradı?
İlaçları tek tek kesmemiz lazım. Önce hangi tedaviyi keselim?
Fark etmez. İstersen alfabetik sırayla git. Mühim olan körlüğü takip etmek. Mehmet Ali tekrar görmemeye başladığı zaman anlarız hangi ilacın işe yaradığını.
Son kan tahlili sonuçları çıktı hocam. Amilaz ve lipaz seviyeleri normalin üç katı.
Pankreası iflas ediyor.
İlaçların toksik yan etkileri. Hocam, böyle daha ne kadar dayanabilir?
Gidelim kendisine soralım. Dolapdere! Sana bir soru, felsefi bir soru. Nasıl ölmek istersin?
Yaşlanarak.
Kalmadı. Mümkün değil. Başka bir şey vereyim sana. Dört saat içinde veya on dört saat içinde aramızdan ayrılacaksın. Hangisi? Herhalde ikinci seçeneği tercih edersin diye düşünüyorum.
İlaçlar işe yarıyor. Görebiliyorum.
İlaçlar beynindeki şey her neyse onu tedavi ediyor ama pankreasın bitik durumda. O yüzden devamlı kusuyorsun. O yüzden ayağa kalktığında acıdan kıvranıyorsun.
Tamam. İlaçların dozajını azaltalım. Pankreasım rahatlar. Vücudum da enfeksiyonla savaşmaya devam eder.
Bu bir şeyi değiştirmez Mehmet Ali. Dozu düşürsek bile toksisite devam edecek.
Umurumda değil. Pankreatitle başa çıkabilirim. Ağrıyla da öyle. İlaçların dozajını azaltın.
Pankreassız hayatın tadı tuzu olmaz. Hı? Bunu sen de çok iyi biliyorsun. İlaçlara devam edersek hayatının son dört saatini görerek geçireceksin. İlaçları kesersek körlük tekrar başlayacak. Ama en azından beynini neyin yiyip bitirdiğini anlamak için zaman kazanacağız.
Tamam. İlaçları kesin. Ne diyeyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.